Şehitler tepesi boş kalmayacak.
Kendi evladına kıyamayan ama milletin evlatlarını tereddütsüz ateşe atanlardan yerli de olmaz, milli de olmaz.
Bayrağımı alır, silahımı kuşanır, besmelemi çeker, koşa koşa cepheye gider, mevziye girerim.
Suriye'ye niye girdin dedim. Suriye'deki kavganın bir parçası neden oldun dedim. İdlib'de ne işin var dedim. Libya'da ne işin var dedim. Mısır'la niye kavga ettin dedim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türk askerini Suriye'nin ardından Libya'ya soktu. Birçok devletin güç mücadelesi verdiği Libya, Türkiye için ne gibi riskler barındırıyor? Libya, Türkiye için ağır kayıplar verdiği ikinci Suriye olur mu? Bu sorulara cevap vermeden önce 300'e yakın askerimizin şehit olduğu Suriye'de Türkiye ne kazandı ona bakalım.
Türkiye ne kazandı? Ne kazandı? 5 milyonun üzerinde mülteci kazandı. Rusya'yla sınırdaş oldu. Hem kuzeyde hem güneyde sınır oldu. Ve PKK'nın Suriye'de de bir devletleşme yönünde sağlam adımlar atılmasının sonuçlarıyla karşı karşıya kaldı.
Suriye'ye yapılan operasyonlarla terör engellenemediği gibi IŞİD'in Türkiye'yi hedef alan saldırıları sebebiyle yüzlerce vatandaş hayatını kaybetti. Rusya'nın 27 Şubat 2020'de İdlib'de Türk askerini hedef alan hava saldırısında 36 şehit verildi. Rusya saldırıda yaralı kurtulan askerleri hastaneye yetiştirmek için ambulans helikopter gönderilmesine bile izin vermedi. Yaralı askerler ve şehitler ancak sabah saatlerinde Reyhanlı'ya kamyonetlerle taşınabildi. Bu hem şehit sayısını artırdı hem de ülkenin itibarına büyük zarar verdi. Yıllardır Suriye'yi fethedeceğiz havası oluşturan Erdoğan ve kontrolündeki medya ağır kayıplar verilen saldırı sonrası sessizliğe büründü.
Tam 24 saat geçti şehit haberlerinin Türkiye'de duyulmaya ve internette yazılmaya başlanmasından beri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sesini duyan var mı şu dakikaya kadar? Yok. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun sesini duyan var mı bu saate kadar? Tweet de yok. Dün saat 15.45 sularında İdlib'de her şey lehimize döndü diyen Sayın Erdoğan'ın sesini duyabilmemiz için TOKİ açılışı ya da çay dağıtma töreni olmasını mı bekleyeceğiz?
Şimdi sandukada
Siyasi hedefleri için vatandaşın milli duygularını galeyana getirme konusunda çok başarılı olan AKP'li Cumhurbaşkanı açıklama yapmak için tam 48 saat bekledi.
bize verdiğimiz sayısız şehitler kervanına bunu da ilave etmemiz gerekiyor.
Ve şehitler tepesi hiçbir zaman boş kalmayacak.
Türkiye ülkenin Cumhurbaşkanından şehitlerin acısını paylaşmasını bekliyordu. Ancak öyle olmadı.
Bizim böyle bir derdimiz yok.
Rusya'nın kontrolünde ve koordinesinde gerçekleşen saldırıda 36 askeri şehit olmuş bir ülkenin Cumhurbaşkanı sanki o değildi. Erdoğan şehit analarının, eşlerinin ve çocuklarının gözyaşı henüz dinmemişken yaptığı konuşmada Trump'la arasında geçen bir konuşmayı gülerek anlattı.
Ya orada petrol var mı dedi. Orada petrol var dedi. Ama Deir Zor kadar değil dedi.
O konuşma büyük tepki çekti.
Ya cenazeler defnedilmeden bu nasıl bir konuşmadır? Daha cenazeler defnedilmeden, daha acılar yaralar sarılmadan bu nasıl kahkahadır?
Ülke zafer beklenen bir zamanda 36 şehit vermenin şokunu ve acısını henüz atlatamamıştı. Saldırıdan bir gün önce İdlib'de her şey kontrol altında diyen Erdoğan'dan bir açıklama, bir teselli bekleniyordu. Ancak Erdoğan, bunca şehidi niye verdik, konvoyu kim vurdu, İdlib'de askerimizin ne işi vardı sorularının hiçbirine cevap vermedi.
Halbuki işte turizmde 2019 yılını hamdolsun rekorla kapattık.
Ekonomiden bahsetti, Kılıçdaroğlu'na kızdı, Türk askerine saldırı emrini veren Putin'e sayın diye hitap etti. Turist sayısını anlattı ve 15 Temmuz dedi, camide içki içtiler dedi.
Bira şişelerini, bira kutularını hep o dönemde topladık.
Dinleyenler her zaman olduğu gibi alkışladılar. Bu söylediklerinizin şehitlerle ne ilgisi var demeden.
Hamdolsun milletimiz kendi zihninde ve yüreğinde bu meseleyi çözdüğü için mücadelemize kayıtsız, şartsız destek veriyor. Böyle olduğu için de biz kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Şehitler tepesi boş kalmayacak.
Kendi evladına kıyamayan ama milletin evlatlarını tereddütsüz ateşe atanlardan yerli de olmaz, milli de olmaz.
Suriye'de umduğunu bulamayan Erdoğan şimdi de halkı Libya'da verilecek şehitler için hazırlıyor.
Demek ki Libya bizim için gerekirse canımız pahasına yanında yer almamız gereken bir yer.
Suriye'ye niye girdin dedim. Suriye'deki kavganın bir parçası neden oldun dedim. İdlib'de ne işin var dedim. Libya'da ne işin var dedim. Mısır'la niye kavga ettin dedim.
Türkiye iki gücün, yani ulusal mutabakat hükümetiyle Hafter kuvvetleri arasında arabuluculuk yapması doğrudur ama asker göndermesi, taraf olmasını doğru bulmadık.
Libya, Suriye'den daha büyük bir bataklık. Karşı cephe çok daha geniş. Rusya, Fransa, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Hafter yönetimine bağlı aşiretler Türkiye'yi bölgede istemiyor. Mısır, Türkiye destekli güçlerin Sirte ve Cufra'ya doğru ilerlemesi durumunda askeri müdahalede bulunacağını açıkladı. Erdoğan'ın sözcüsü İbrahim Kalın da Sirte ve Cufra'dan çekilmezlerse ateşkes olmaz açıklamasını yaptı. Uzmanlar sahadaki durumun Türkiye için sıcak çatışma riski taşıdığı uyarısını yapıyor. Nitekim Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Libya'ya yaptığı ziyaretin ertesi günü Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı savaş uçakları Türkiye'nin üs kurmak istediği Vatiye'deki hava üssünü bombaladı. Şehit verilmese de içlerinde savunma sistemlerinin de olduğu askeri teçhizatlar kullanılamaz hale geldi. Bu Türkiye'ye verilen gözdağıydı. Türk askeri Rusya'nın paralı askerleri olan Wagner güçleriyle Terhune'de karşı karşıya gelmiş, çatışma çıkmasına ramak kalmıştı. Yani Türkiye'nin Libya'da bir değil dört farklı güçle mücadele etmesi gerekiyor. Olası bir çatışma durumunda Türkiye'nin Libya'da kayıpları kazancından çok daha fazla olabilir.
Şehitler veriyoruz. Bedeller ödüyoruz.
Erdoğan'a göre milli menfaatler için Türkiye bu savaşın içinde olmaya mecbur.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'in Libya'da verdiği mücadeleyi de unutmamalıyız. Madem Libya'nın bizimle ilgisi yok, öyleyse Gazi Mustafa Kemal orada ne arıyordu?
İşine geldiğinde iki ayyaş, işine gelmediğinde Trablus'ta savaşan Mustafa Kemal diyecek kadar fırsatçı bir anlayışın ülkemizi tehlikeli bir maceraya sürüklemesine izin veremeyiz.
AKP'nin medyadaki silahşörleri de tıpkı Suriye'de olduğu gibi popülist söylemlerle gerekirse Türk askerinin Libya'da çatışmalara dahil olmasını istiyor.
Yandaş ve bordrolu yorumcular televizyonlarda Libya'da herkes para kazanacak teranelerini anlatıyorlar. Bizim de pay almamız lazımmış. Bu değerli arkadaşlar, bu Soros'un en iyi ihraç maddeniz askeriniz sözüne haklılık kazandıracak ahlaksız bir söylem.
AKP milli menfaatlerimiz için oradayız derken muhalefet Libya'daki iç savaşa taraf olmanın ülke yararına olmadığını savunuyor.
Niye asker gönderiyoruz? Birleşmiş Milletler'e çağrıda bulunalım. Birleşmiş Milletler Libya'ya barış gücü göndersin. Oradaki iç savaşı sonlandıralım.
Mesele ülkenin, milletinin çıkarıyken o ülkenin iç işlerinden sana ne?
Yarın Libya'da senin darbeci dediklerin başa gelirse ne yapacaksın? Suriye ile kanlı bıçaklı, Mısır'la kanlı bıçaklı, Libya ile kanlı bıçaklı. Soruyorum sana, bölgemizdeki ülkelerin hepsini bize düşman ettiğinde, Akdeniz'de tek bir dost ülke bile kalmadığında Türkiye'ye ne fayda sağlayacaksın?
Libya'da yapılacak yanlışların vebali mevcut iktidarın omuzlarında olacaktır. Biz bu vebale ortak olmayı kesinlikle düşünmüyoruz.
Uzmanlara göre Türkiye'den 2000 kilometre uzaktaki bir ülkenin iç savaşına dahil olmanın milli menfaat dışında başka sebepleri de var Cumhurbaşkanı Erdoğan için. İç ve dış politikada sıkışan Erdoğan, Libya'yı bir can simidi olarak görüyor. Türkiye dış politikada tarihinde hiç olmadığı kadar yalnızlaşmış durumda. Erdoğan'ın artık seçmeni heyecanlandıran, kitleleri peşinden sürükleyeceği vaatleri de kalmadı.
Buzdolabı satışlarına bakıyoruz. 2002'de 1 milyon 88 bindi. 2019'da ise 2 milyon 486 bin adet buzdolabı satışı var. Şimdi bu bir şeyi gösteriyor. Yani Türkiye bir tırmanışta
Ancak Erdoğan ve yakın çevresi seçimi kaybetse de iktidarı bırakmak istemiyor, sebebi ise çok açık.
konusunda gerekli tedbirleri aldı.
Babacan veya herhangi biri, ya Erdoğan karşı herhangi biri seçildi. Bir kere ben sana söyleyeyim mi? Yani buna biz, yani böyle insanlar abartıyor diyebilir ama biz dahi bir kere herkes yargılanır. Seri bir tutuklama başlar. İşte bu elinden gazeteyi alma, bir günde medyasını alma var ya. Onları yaparlar. Şirketleri alırlar.
Muhalefete göre Erdoğan bunun farkında ve iktidarda kalabilmek için toplumun milli ve dini hassasiyetlerini istismar edebileceği yeni bir politikaya ihtiyacı var. Bunun ilk adımını Ayasofya ile attı. Hem de daha bir yıl önce söylediği "Ayasofya'yı cami yapacak kadar istikametimi kaybetmedim ben" sözleri hafızalardaki yerini korurken.
Bunun bir götürüsü var. O bizim için faturası çok daha ağırdır. Ya kusura bakmasınlar. Bunlar dünyayı tanımıyorlar. Muhataplarını bilmiyorlar. Onun için ben bir siyasi lider olarak bu oyuna gelecek kadar istikametimi kaybetmedim.
Türkiye'yi yönetememe çaresizliği Erdoğan'a bir kez daha kendi sözlerini inkar eden adım attırdı.
Yan tarafta Sultanahmet'i doldurmayacaksın. Ayasofya'yı dolduralım. Bu oyunlara gelmeyelim. Bunların hepsi tezgah. Milletimizin yüreğindeki 86 yıllık yara olan Ayasofya'nın 24 Temmuz Cuma günü fiilen ibadete açılması bayram sevincimizi daha da artırmıştır.
Ancak Ayasofya Erdoğan'a istediği zamanı ve desteği kazandıramadı ve hilafet kartı masaya konuldu.
Hilafeti istiyorum.
Hilafet istiyorum. Hilafet istiyorum.
Hilafet istiyorum. Hilafeti istiyorum.
Hilafeti istiyorum.
AKP sözcüsü Ömer Çelik hilafet iddialarını reddetti ama birkaç hafta içinde bu iddiaları destekleyici mahiyette ard arda yaşanan olaylar akıllarda şüphe bıraktı. Önce Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Ayasofya'da Şeyhülislam gibi hutbeye elinde kılıçla çıktı. Hutbede Atatürk'e lanet okuma olarak yorumlanan sözler sarf etti.
Bu devirde kimse şah değil, kimse padişah değil. Dolayısıyla kimse de hilafet değil, kimse de Şeyhülislam değil. Bir kere bu gerçekliği bütün AKP'lilerin kabul etmesi gerekiyor. Sadece söylediği lafa bakmayın. Neyle çıktı? Kılıçla çıktı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın elinde kılıç ne yapıyor? Ne mesajı veriyorsunuz dünyaya? Kime ne mesaj veriyorsun sen? Sen Şeyhülislam mısın?
Ardından AKP'nin kontrolündeki Yeni Şafak'ın dergisi Gerçek Hayat, hilafetin ilanı için açıktan çağrı yaptı. Ayasofya'nın cami yapılmasının hemen ardından dergi, hilafet için toparlanın, şimdi değilse ne zaman kapağıyla çıkarıldı. AKP'ye bağlı bir medya grubunun Erdoğan'dan habersiz böyle bir çıkış yapması pek ihtimal dahilinde değildi.
Albayrak grubunun bir dergisinde hilafet çağrısı yapıyor. Sonra Ömer Çelik diyor ki Cumhuriyet göz bebeğimizdir. Ya AKP'nin gövdesiyle kolları ayrı ayrı şeyler yapıyor.
Aynı hafta bizzat Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan canlı yayında harf inkılabı ve kılık kıyafet devrimini eleştirdi.
O zaman komşumuz Yunanistan niye alfabesini değiştirmemiş? Komşumuz Gürcistan, hadi Gürcistan'ı çok ileri olan bir ülke olarak değerlendirmeyelim. Japonya niye alfabesini değiştirmemiş? Çin niye alfabesini değiştirmedi?
İlk ortaya atıldığında herkesin bu kadar da olmaz herhalde dediği bu iddia bizzat AKP'li grup ve isimler tarafından gündemde tutuluyor.
Yani yasal, kanuni halife yetkisi mana ve mefhum olarak Tayyip Erdoğan'ın şahsında minlemiştir.
Erdoğan son kozlarını oynuyor. İçeride hilafet söylemiyle destek arayan AKP rejimi, Libya politikasıyla da İslam dünyasına mağdur ve mazlum halkların yanındayız propagandası yapıyor.
Libya harita üzerinde biraz uzak gözükebilir ama bizim için yabancı bir yer asla değildir.
Muhalefet Erdoğan'ın halkı ikna etmek için kullandığı darbecilerle mücadele etmek için Libya'dayız tezini gerçekçi bulmuyor.
Libyalı kardeşlerimizi asla darbecilerin ve lejyonerlerin insafına bırakmayacağız.
Darbeciymiş. Sanırsın bölge ülkeleri demokrasinin beşiği. Yakın dostun El Beşir darbeci değil mi? Darbeci değil mi?
AKP'nin ilan edeceği hilafete Suudi Arabistan, Mısır, Irak, İran gibi ülkelerin destek vermesi güç ama Erdoğan da bunu beklemiyor. Katar ve Libya dahil birkaç ülkeden gelecek olumlu açıklama saraya istediğini verebilir. Ve bütün bunlar Türk askerini Libya'da kanlı bir çatışma riskiyle karşı karşıya bırakıyor.
Tabii birkaç tane şehidimiz var.
Şimdi de Libya karışıyor. Kardeş kavgasına, Müslümanların kavgasına taraf oluyor beyefendi.
Neden benim askerim Libya'da ölecek? Neden tezkere? Ha illa da tezkere diyorsan Bilal'i yolla askere. Yolla!
Asker göndermek bugüne kadar yapılan dış politikadaki hataların bir sonucu. Oraya asker göndermek bize zaman kazandırabilir. Doğru. Ama mavi vatanı kazandırmaz.
Türk milletinin asla mazlumların toprağında gözü olmadı. Zira milletimizin tarih şuuru, vicdanı ve ahlakı AKP hoparlörlerinin zannettiğinden çok daha yüksektir.
Sayın Cumhurbaşkanımız, bizim 36 şehidimiz var. Bizim evlatlarımız bugün henüz rahmet-i Rahman'a uğurlanmaktalar. Sizin verdiğiniz rakamların, büyüme rakamlarının, satılan arabaların, konut satışındaki patlamaların bizim vicdanımızda hiçbir karşılığı yoktur.
Göndermeli mi sizce Libya'ya asker? Türkiye.
Önce Türkiye'yi bir korusun. Ondan sonra
Efendim?
Ne işi var bizim Türk çocuklarımızın orada ne işi var?
Siz gönderilmesin diyorsunuz.
Gönderilmesin tabii.
Gönderilmesin tabii. Gönderecekse de Bilal'i göndersin.